Herkese selam. Unity Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda aslında pek bir şey yapamayacağız. Çünkü Photon'da takıldım kaldım ve ilerleyemiyorum. Bu Photon'u aslında çok aşırı bilmiyordum. Yani daha önce birkaç tane küçük oyun yaptım. Küçük oyun dediğim bir tane ping pong oyunu yaptım. Bir tane işte arkadan görünümlü bir ortaçağ savaş oyunu gibi bir şey yapmıştım. Ondan sonra bir tane farklı bir oyun yaptım, böyle parkur oyunu gibi, online parkur oyunu. Ama o yaptığım oyunlarda direkt sahne içerisinde başlıyordu. Yani böyle sahne değiştirme, oda kurma, işte odada insanların ismini gösterme falan yoktu. Direkt sahnede başlıyordun. İki oyuncu girdiği zaman direkt sahnede başlıyordun dediğim şöyle oluyordu. Onu da göstereyim hemen. Buradan Void Start'ta bağlanıyordu sunucuya, bağlandıktan sonra lobiye bağlanıyordu. Lobiye bağlandıktan sonra ya random bir oda oluşturuyordu ya da var olan bir odaya katılıyordu. Ondan sonra odada iki kişi olduğu zaman da oyunu başlatıyordu. O şekilde çok ilkel bir sistemle yapmıştım. Yani aşırı bilmiyordum Photon'u. O yüzden o şekilde bir sistemle yapmıştım. Şimdi oda kurma, oda şey yapma, sahne değiştirme falan aşırı zorladı. Yani zorladı dediğim, bilmediğim için araştırarak yapmak zorunda kalıyorum. Araştırarak yaparak da sorunları çözemedim yani. Sahne değiştirmede sıkıntı var. İki kişi aynı anda sahneyi değiştiremiyor. İşte biri A map'ine girerse diğeri B map'ine girebiliyor. Çok saçma şeyler oldu. İşte oyuna girince oyun içerisinde W'ye basınca sen hareket edince mecburen karşı takımdaki ya karşı taraftaki adam da hareket ediyor gibi aşırı saçma şeylerle karşılaştım. Onları da çözemediğim için bu seriyi şu anlık durduruyorum. Yani duraklatıyorum. İleride Photon'u öğrendim dediğimde tekrar dönüp bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Ama şu anlık duruyor. Ya da bu seriyi tamamen şey yapıp iptal edip farklı bir şeye geçebiliriz. Farklı bir seriye. Ya farklı bir seri dediğim o sırada mesela şu an Çağlar Boyu Savaşı yeniden yapıyoruz. Onu yaptıktan sonra işte C# serimize devam ederiz. Yanına bir tane daha platformer oyunu koyarım mesela. İki boyutlu bir platformer oyunu telefonda oynanacak filan. O platform oyunu filan, o üçünü birleştiririz. O üçünden devam ederiz. O sırada mesela sunucu yazmayı öğrenirim ya da öğrenebilirsem tabii ki de. Söz vermiyorum buradan, yanlış anlaşılmasın. Eğer öğrenebilirsem belki o işlere girebiliriz ama ben sunucu konusunda pek anlayamıyorum o konuları. Single'da daha iyiyim. Single'da Single üzerinden gideceğim şu anda. Tek başına oynanabilen oyunlar. Mesela diyalog sistemi yapabiliriz. İşte gidersin bir tane adamla konuşma tuşu bas, işte F'ye basarsın, konuşursun filan tarzı şeyler yapabiliriz. İşte cisimlerle etkileşime girme gibi olayları çekebiliriz. İlerleyen bölümlerde sadece şey olacak, işte bu seriler yapacağız. Serilerin yanına ekstra olaraktan eğitim videoları. Eğitim videoları dediğimde işte jump scare, ondan sonra kapı açma, kapı kapatma, etkileşime girme, o tarz videolar çekebiliriz. Yani bu Photon serisi şu anlık duruyor. Belki de hiç devam etmeyecek, emin değilim. Çünkü çok bilmediğim bir işe girdim. Siz istediğiniz diye girdim zaten bu işe. Altta online FPS, online FPS yazdığınız için girdim. Normalde hiç girmeyi düşünmüyordum. Ama çıkamadık. Zaten oyun dünyasında şeyi bu. Yaptığın çoğu projeden çıkamıyorsun. Kabullenip önümüze döneceğiz. Eğer öğrendim dediğim bir zamanda tekrar dönerim zaten. Bu videoluk da bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup çana tıklayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.